Herkese merhaba arkadaşlar. Cins Patiler kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Patil dostumu kuaföre götüreceğim. Genel bakımı yapılacak, tüyleri kısaltılacak ve bunların hepsini video halinde sizlere hazırlayacağız arkadaşlar. Birazdan zaten göreceksiniz banyo ve kesim anlarından kareler. Bu şekilde bir video hazırlamaya karar verdik sizler için. Sizlere de en azından fikir olur arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir video ortaya çıkacak, nasıl bir kesim olacak. Hepsi sürpriz arkadaşlar. Ben de şu an tam olarak nasıl bir kesim yapılacak onu bilmiyorum. Tamamen kuaförümüz Hüseyin Bey'e bıraktım. Hüseyin Bey bu alanda, bulunduğumuz şehirde groomer olarak, pet kuaför olarak en iyilerden. Ona da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Eminim güzel bir kesim, güzel bir sonuç ortaya çıkacak. Ondan hiçbir şüphem yok. Şimdi evden çıkmadan önce hazırlığımızı yapıyoruz. Hazırlığımızı yaptık ve çıkacağız birazdan.
Evet arkadaşlar, şimdi kuaförden çıktık. Gördüğünüz gibi Aziz dostumuz tıraşını oldu. Banyosunu etti. Siz de zaten görüntüleri izlediniz. Şimdi ufak bir park gibi bir yere geldik. Siz daha net görebilirsiniz diye. Burada ufak tefek çekimler yapacağız. Bu şekilde bir kesim oldu. Yelelerini ben çok kısa istemediğim için, üzülebileceğimi düşündüğü için Hüseyin Bey sağ olsun yele kısımlarını, yani boyun altlarını çok fazla kesmemiş ama vücut ve kuyruk kısmını kısaltmış bayağı. Ben çok beğendim. Hüseyin Bey tabii ki bu, yani zaten ona güveniyordum ve güzel bir sonuç çıktı ortaya. Ona çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Ve arkadaşlar size söyleyebileceğim bu pet kuaför ya da işte özellikle pomların tıraşlarıyla alakalı en büyük sıkıntı aslında makineyle tıraş edilmeleri. Asla ama asla makineyle tıraş ettirmeyin arkadaşlar. Çünkü bu ırkların deri ve tüy sağlığı, yani tüyleri hassas oluyor. O yüzden de makine tıraşı yapıldığında genelde black skin, yani siyah deri hastalığına yakalanma riskleri oluyor. Tabii bu siyah deri hastalığının farklı etkenleri de var ama en büyük etkenlerden biri de kısa tıraş, yani makine tıraşı. Makine tıraşı kesinlikle ama kesinlikle yaptırmamanız gerekir arkadaşlar. Bunu da zaten gerçekten işini iyi bilen ve ırkları tanıyan pet kuaförler, groomerlar makineyle tıraş etmezler arkadaşlar.
It's not a game, it's a rich thing.
Bu şekilde gördüğünüz gibi oğlumuz tıraşını oldu, banyosunu etti, tıraşını oldu ve bu hale geldi. Şöyle söyleyeyim, tıraş ettirmek gerekir mi? Yani sadece uçlarından tüylerini aldırmak, yani tüylerini düzelttirmek gerekebilir. Ama evet, onun dışında arkadaşlar işte yaz geldi, kısaltalım rahatlasın gibi bence doğru değil. Benim fikrim, benim kanaatimce hani çok kısaltmak, işte yaz geldi sıcakta daralmasın kısaltalım gibi düşünceler bence doğru değil. Çünkü onlar doğal yapıları gereği tüyleri zaten mevsimsel olarak değiştiriyorlar. Yaz ve kış aylarında tüyleri farklı oluyor. Ona göre vücut ayarlıyor. O yüzden bence sadece tüylerin toparlanması, işte çok fazla kısaltılmadan yapılması uygun olur. Tabii ki bu işi iyi yapan pet kuaförlere gittiğinizde evet, o da sizi yönlendirecektir. Gerçekten ırkları tanıyan, bu işi bilen insanlar kesinlikle doğru yönde yönlendirecektir sizi.
Dediğim gibi bugünlük bu videoda bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Patili kalın. Bay bay.